Harika. Güç nasıl? Sık bakalım elimi.
Kendime dönüyorum yavaş yavaş.
Güzel. Gösterdiğimiz egzersizleri yapıyorsun. Daha devam edeceğiz gibi görünüyor.
Tamam hocam, siz nasıl isterseniz.
Tamam.
Merhaba, ben Burak Kaan Öz. Ailem aşı oldukları için, ailem dışarı çıktıkları için hastalığı dışarıdan bana da bulaştırdılar. 2 gün içerisinde tat ve koku duygumu kaybettiğimi fark ettim. Zaten onun da koronavirüs belirtileri olduğunu bildiğim için hemen hastaneye başvuru yaptım. Hastaneye ilk geldiğimde direkt beni yatıracaklarını söylediler ve hastaneye yatırıldım. İlk olarak Zekai Tahir Burak binasına geldim. Daha sonra göğüs ağrılarım ve oksijen yeterli olmadığı için beni yoğun bakıma aldılar. Nefes alamıyordum. Nefesim sürekli kesiliyordu. Burnum sürekli tıkanıyordu ve kan geliyordu. Akciğerlerimde ve boğazımda sürekli tıkanmalar oluyordu. Ve oksijen yetersizliğinden dolayı bilincimi kaybetmişim. Toplam 3 ay. Şans, yani şans bile değil, mucize eseri ölümden döndüm. Hocalarımın üstün ve profesyonelce yaptıkları işten dolayı ben onların başarısını diyorum kendime. Gerçekten yani özveriyle yaptıkları işleri sayesinde ben şimdi hayattayım. İnanın koronavirüs gerçekten çok ağır bir hastalık. Ben aşı olmadım.
Neden olmadınız?
Ya <laughs> ben gencim, bana bir şey olmaz dedim. Yani etrafıma baktım, insanlardan duyduklarıma güvendim. Ama hata etmişim. Şimdi çok pişmanım. Keşke aşı olsaydım diyorum. Kesinlikle hemen aşı olmak istiyorum. Kesinlikle aşı olmalısınız. Aşı olmak için harcayacağınız bir 10 dakika size bir ömür kazandıracak. Lütfen aşı olun. Gencim, bana bir şey olmaz demeyin. Kesinlikle aşı olun. Hem kendinizi hem ailenizi hem devleti ve milletinizi koruyun. Şimdi yoğun bakımda 2 ay boyunca bir son teknoloji bir cihaza bağlı olarak 2 ay boyunca uyutularak yatırıldım. Gerçekten zor günlerdi. Uyandıktan sonra özellikle 20 gün orada uyanık şekilde tedavi edildim. Koronavirüs vakaları geliyorlardı. Cihaza bağlandıkları halde gerçekten 30-40 yaşlarında insanlar en fazla 2-3 gün yaşıyorlardı. Gerçekten zordu yani. O